Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hocası. Size sübyan muskasının nasıl yazıldığını göstereceğim. Sübyan muskası, eğer evde çocuklarınızda korku ya da herhangi bir şey varsa bunu evin içinde bir yere saklayın. yirmi yirmi beş gün içinde tamamen sonuç çözülecektir. Hiçbir sorun problem kalmadan kaldığınız yere geri geleceksinizdir. Aynı zamanda arkadaşlar bana Ercüment Hocam Instagram kanalına ulaşın. Önce yıldıznamesine bakalım. Ondan sonra diğer işlemi yaparız. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Eğer evinizde bir muska bulduysanız ya da olumsuzluklar gerçekleşiyorsa evinizin arınması için sizlere bir işlem anlatıyorum. Bu hazırladığımız kağıdı evinizde güzel bir yerde saklayın ve evinizin içindeki bütün büyü, muska hepsi ortadan kalkacaktır. Öncelikle ekran görüntüsü alın. Daha sonra ekran görüntüsü aldığınız kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alın ve bu şekilde evinizde saklayın. Aynı zamanda bana ücretsiz yıldızname bakımı yaptırabilirsiniz. Ercüment Hocam Instagram kanalından bize yazan herkese ücretsiz yıldızname bakımı yapıyoruz. Burada sorunun nereden geldiğini, ne şekilde olduğunu buluyoruz. Dediğim gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazıyorsunuz arkadaşlar. Allah'a emanet olun.